Günümüzde sünnet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için yürüyen Kur'an, canlı Kur'an deniyor. Biz bin beş yüz yıl sonra ona tabi olanlar onunla birlikte olmaktan mahrumuz. Efendimizin yaşayan Kur'an oluşu sadece yaşadığı çağa mahsustu diyemeyeceğimize göre, bugünkü Müslümanlar ve bizden sonrakiler bu meseleyi nasıl çözecekler? Bu soru Müslümanların kalkınmaları için çok önemli. Başta şunu söyleyelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için kullanılan yürüyen Kur'an ifadesi yeni bir ifadedir. Bilinen ifade Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemizin ifadesidir. Onun ahlakı Kur'an'dır. Cevaba her meseleyi kapsayan genel bir düşünceyle başlamak istiyorum. Her şey görecelidir. Yani biz gelecek nesle nispetle daha hayırlıyız. Bizden önceki nesil bizden hayırlıdır. Böylece geriye doğru tabi'in ve sahabe dönemine kadar gidilir. Bu bizi yese sevk etmemelidir. Asla pes etmeyip ilerlemek için çabalamalıyız. Peki İslam ümmetinin kalkınması için adımları, metotları, ibadetleri ve ahlakıyla Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem hidayet yoluna götürecek vesileler nelerdir? Birinci vesile, büyük alimler, imamlar ve selef-i salihinin bize miras olarak bıraktıkları sahih ilmi yaymaktır. İkincisi, bütün insanlar Hazreti Adem aleyhisselamın çağından günümüze hatta kıyamete kadar hak veya batıl yolunu tutmuşlardır. Biz hakkı desteklemeye çalışmalı, alimlerin meclislerini ve onların yanında bulunmayı teşvik etmeliyiz. Aynı zamanda hayrı ve hakkı teşvik edip fesadı yıkmaya çalışmalıyız. Bir başka önemli hususta Müslümanlar arasında Selef-i Salihin ahlakını daima yaşatmalı ve yaymalıyız. Bu genel bir sözdür. Fakat uygulaması nasıl diye sorabilirsiniz. Cevabı, uygulama Selef-i Salihin haberlerini, menkıbe ve ahlakını yaymakla mümkündür. Muhammed Avvame Hoca Efendi, Din ve Hayat Dergisi, otuz beşinci sayı, sayfa altmış bir, on dört Eylül Mevlana Takvimi.